Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu pastayı yapacağız. Yani pasta şeklinde kitap ayracını yapacağız. O zaman hadi yapımına geçelim. Önce arkadaşlar görmüş olduğunuz bu A4 kağıdını kare şeklinde keseceğiz. Yine şöyle katlayarak bu alt kısmını makasla keseceğiz arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde kare şeklinde kestim arkadaşlar. Şimdi bu kareyi üçgen şeklinde katlayacağız. Bu şekilde üçgen şeklinde katladım. Daha sonra her zamanki gibi sadece bu parçayı şuraya kadar katlıyorum. İyice. Sonra şu görmüş olduğunuz iki kanadı buraya bu uçta bu şekilde birleştiriyorum. Diğerini de aynı şekilde. Şöyle. Bu şekilde bir görüntü oluyor. Daha sonra şu içindeki görmüş olduğunuz bu içindeki şu cebe ikisini de sokuyorum. Şöyle. Bir tanesini soktum. Diğerini de sokuyorum hemen. Görmüş olduğunuz gibi son hali bu şekilde oluyor. Bu sefer ters çeviriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz benzemeye başladılar. Ama öncelikle bunun böyle kenarlarını yuvarlamamız gerekiyor. Çünkü görmüş olduğunuz gibi bunun kenarları yani üçgen gibi sivri değil. Böyle yuvarlak gibi. O yüzden bunun da kenarlarını yuvarlayacağız makas yardımıyla. Şöyle. Yuvarlıyorum kenarlarını. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kenarlarını iyice yuvarladım. Şimdi yani pastamızın taslağı bitti sayılır arkadaşlar. Şimdi pastamızın mumlarını yapacağız. Öncelikle mumların şeritlerini kesmemiz lazım. Hemen keselim. İlk mumun şeridini kestim arkadaşlar. Şimdi ikincisini kesiyorum. Evet arkadaşlar, iki tane şerit kestim. Şimdi bu şeritleri süsleyeceğim. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. İster süslemezsiniz. Ben süslemeyi tercih ettim. Mavi renkte süsleyeceğim. Bu şekilde süslüyorum ben. Yine aynı şekilde çizgi çizgi yapacağım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle şeritlerimi süsledim. Bitirdim arkadaşlar. Şimdi şeritlerim için böyle mum çizeceğim. Üstüne yapıştırmak için. O zaman çizelim. Şöyle bir tanesini çizdim. Şimdi kesiyorum. Evet arkadaşlar, mumlarımı kestim. Şimdi bunları boyayacağım. Sarı renge. Evet arkadaşlar, şimdi yüz çizeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tatlış yüzler çizeceğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yüzlerimi çizdim. Şimdi yüzlerime mumlarımı yapıştırabilirim. Görmüş olduğunuz gibi bittiler. Şimdi bunları pastama yapıştıracağım. Bu arada arkadaşlar yapıştırırken şu görmüş olduğunuz arka kısım şöyle çapraz bir şekilde dursun. Yani bu şekilde durması gerekiyor arkadaşlar arka kısmı. Çünkü o zaman kitaba ters bir şekilde giriyor. Ben yaparken olmuştu bir kere. Onu atmak zorunda kalmıştım. O yüzden siz de dikkat edin yapıştırırken. Yapıştırırken bunları şöyle mumların şöyle ön kısmına yapıştırıcı sürüyorum arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra şu arkadan şöyle yapıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluyor. İşte bunları yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi pastamın kremasını çizeceğim. Bu pastanın kremasını ben kağıttan keserek ve yapıştırarak yapmıştım ama bu pastamınkini çizerek yapacağım. Yine pembe yapmak istiyorum kremasını. Yine siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Eğer siz de keserek yapacaksanız gerçekten pastanın ölçüleri çok önemli. Pastanın ölçülerini alarak yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şimdi şu öndeki ara kremasını çizeceğim yine kalemimle. Evet arkadaşlar, ara kremayı da çizdim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi süslerini çizeceğim. Pastanın üstünde şöyle süsler var. Nokta nokta. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben hatta pullarımı yapıştırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben bu pullarımı kullanacağım. Eğer sizin de böyle simple tarzı bir şeyiniz varsa, yani eğer kullanırsanız gerçekten çok güzel olur. Yani varsa kullanın, tavsiye ederim. Şimdi pullarımı yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaptım ama şöyle göstereyim. Bu moru yapıştırırken kalbe değil pastaya biraz sürdüm ve pastamın kremasının rengi soldu. O yüzden siz böyle yapmayın, yani rengi soluyor. Görmüş olduğunuz gibi benim yaptığımda. O yüzden yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi yüzünü çizelim. Yüzünü çizerken de yine ince uçlu siyah kalem kullanacağım. Yüzünü de çizdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok tatlış oldu. Kitap ayracımız bitti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şöyle kitaplar gayet tatlı duruyor. Böyle kapatınca da mumları gözüküyor buradan. Şöyle ikisi de gayet tatlı duruyorlar kitabın üstünde. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer siz de videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.